Daha merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar ücretsiz hediye gelmiş ve ben bugün ona bakacağım. Sonra da videoya geçeriz arkadaşlar. Ya da geçmeye de biliriz, <laughs> bilmiyorum. Çünkü çok yorgunum. Bu videoyu yayınlayalım. Bakalım, evet, bugün ücretsiz hediye gelecekti. Bakalım ne gelmişti. Geçen haftalarda Barbie mi ne gelmişti. Bakalım. Nereden alınıyor lan bu ücretsiz hediye? Hiç de he biliyorum, tamam. Bir saniye, şu hediyeciden alınıyor galiba. <clears throat> Allah'ım inşallah adam gibi şeyler vermiştir Toca Boca bize. Bakalım da arkadaşlar. 28 dakika sonra cuma var. Evet, geldik. Bakalım şuralarda değil. Bu da tuvalet var. Neyse. Hani hediyemiz? Ha, şuna basacağız. Evet. Aldım. Allah Allah. Lan. Oğlum hediye alınmıyor. Böyle işi ben ne yapayım ya? Dur, sen şuraya çalışmadığı için. Nasıl çalıştı? Ha tamam. Aha, hediyemiz geldi. Bakayım daha bir şey var mı? Açılmıyor ki.
Ne var?
Aa, bu ne? Bir şey geldi Barbie ile alakalı.
Aa, hayır, Barbie değil, ben onu biliyorum. Makyaj şeyi bu. Neyse.
Aa, çok da çok şey iyi bir şey çıktı.
Bunu kızım alsın, bekle. Karakterim nerede?
Sen ne arıyorsun? Cuguli'ye ver. Arkadaşlar Cuguli güvenlik şefi oldu.
Evet, güvenlikçi oldu. Ben de namaz kılıyorum.